Hepinize merhaba, ben Osman. Ben Osman, sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün EBA'da Abdi İbrahim Ortaokulu'nu birinci olmak için okulu geçeceğiz. Ders çalışa çalışa okulu çökerteceğiz. Yanlış duymadınız. Ben OTK Osman Tosun Kral. OTK'yi Semih'in AMN koyarız. Küfürün kısaltışını söyledim anlamasınlar diye. Evet beyler. Şimdi EBA sıralamamıza bakalım. EBA sıralamamıza geldiğimizde bir tane şerefsiz beni geçmiş gördüğünüz gibi. Platin yıl puanım 838, sınavım mükemmel. Normalde bu sınav sıralamasının 1 olması gerekiyor. 2 olmuş. Bunun nedeni beni birileri geçmeye çalışıyor. Bana hatta birileri dedi ki ben seni geçeceğim dedi. Hem nah geçersin. Hatta okul sıralamam 4. Bu 4 yine gittim geçtim. Bakın burada EBA'da bir sürü çalışacağım. İmam Hatip Okulu'na giderseniz Arapça gelir, Kur'an dersi gelir. Böyle işte. Geçmemi istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bakın bizim gittiğimiz okul bu okul. Abdi İbrahim Ortaokulu. Şimdi sınıf sıralamam 1 olursa videosunu çekeceğim. Bakın burada da kaç tane ödev var. Bu ödevleri yapacağım. Ya da ne yapabiliyor musun? Bir öncelikle gelelim şuraya. Kuvvet ve enerji. Fen 7. sınıf. Kuvvet enerjine çalışacağım. Enerji dönüşümleri. Bunları biraz çalışmak gerekiyor. Yani bu hepsini çalışmışım. Dur bir bakayım. Öncelikle. Akşam bir tane video izleyeceğim. Bakayım kaç tane puan gelecek. Evet, burada var. Evet, burada 5 puan falan kaldı. Beyler eğer 900 puana gelirsem size hatırlatacağım. Okulun birincisi olmak için abone olmayı unutmayın. Evet beyler, EBA birincisi oldum. Telefondan EBA, yemin ediyorum EBA birincisi oldum ve soruları çözdüm. Hep EBA birincisi oldum. Bakın soru canavarı, soru meraklısı ve soru ileticisi. Bakın saat kaç? Saat 9. Şimdi beyler ben bir 8 saat 9 saat geçti. Birileri beni geçti mi bir bakacağım. Çünkü beni geçemez zaten. Mutlaka geçmemiştir beni inşallah. Lan kim beni geçti? Ya bak millete bak. O beni nasıl geçiyor ya? İkinci sıraya girmişim. Ama az önce ben gece 1'de geçtim. Birinci sıradayım. Bir baktım ikinci sıradayım. Vay bizim sıradaki bir...
Beyler ben EBA'da ikinci sıraya girmişim. Bizim sınıftan bak. Sınıf sıram 2, okul sıramı kesin bizim sınıftan ileri geçti. Yani bir yerde. Şimdi EBA birinci, bu arada EBA birincisi olmak için çalışmalar düzenleyeceğiz bu Bedullah. O sefer geçeceğim bu arada, videosuna geçeceğim. Evet, okulu geçtim. Abdi İbrahim Ortaokulu'nun Ben Osman Tosun Kral. EBA'yı geçtim beyler, artık görebilirsiniz. Puan göbileri o beni geçen görmesin, beni geçen görmesin diye sakladım. O yüzden görebilirsiniz benim puanımı. Bakın geçtim. OTK Osman Tosun Kral. Bakalım yine geçecek mi bu çocuk? Bakayım geçiyor mu? Hala birinciyiz ama bakın OTK geçti. Ben OTK Osman Tosun Kral. Beyler şimdi bu ödevleri yapacağım. Videoyu bitirip sonra yapacağım şu ödevleri. Gece gündüz çalışıyoruz. Bakın hocam. Abi hocalar lan hocalar falan göstermiyor. Hocalar bize bir disiplin verir var ya. Bakın dahi çıktı bizi aramalarda falan. Abdi İbrahim Ortaokulu'nun bir birincisi olduk. Göstereyim size. Böyledir OTK Osman Tosun Kral. Yaşasın OTK. Hatta paylaştım buradan size. Dedim Abdi İbrahim Ortaokulu'nun sınıfı ve EBA birincisi oldum. Yani size paylaştım. Bir şey de yazabilirsiniz. Abdi İbrahim Ortaokulu öğrencileri. Size selam yolluyorum. Yalçın Hocam'dan da selam yolluyorum. Videoyu izlerseniz inşallah 132 içinde ben Abdi İbrahim Ortaokulu'nu geçtim ve bu 332 okul birincisi oldum. İnşallah ben buradan okul birincisi oldum. Abdi İbrahim Ortaokulu'nun kralı oldum ve bakın o şampiyonu yakaladım. Puanımı falan bakın. Ben şimdi biraz daha yapmaya devam edeceğim beyler. Evet beylerim, çalışmaya bir devam ediyoruz. Sınıf sıralama 1, okul sıralama 1. Bakın 330 kişide ben nasıl okul sıralama 1 oldum. Hiç kimse falan ders çalışmıyor, bir şey yapmıyor. Bakın bende 460 puan. Böyle daha iyi iletken soru canavarı falan geldi. Ben çalışkan bir öğrenciyim. OTK Osman Tosun Kral Kral. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu kadar siz videomuza tıklayın. İnşallah yine geçmez. Tıklayın videomuza, tıklayın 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 tıklayın. Hayvanımızı bin. Okul kraldır. Osman Tosun kraldır. Abdi İbrahim OTK Osman Tosun Kral o okulun.